Bu videoda hayatımda ilk defa saf altın kostüm alıyorum. Kostüm almak için bütün oyun modlarında bir kere kazanıp 35.000 altın harcamamız gerekiyor. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp saf altın Edgar kostümünü alabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda hayatımda ilk defa saf altın kostüm alıyorum. Ve bu kostümü tabii ki de Edgar alıyorum. Aldığım ilk karakter unvanı burada gördüğünüz gibi Edgar unvanıydı. Ve ben de dedim ki gidelim ilk saf altın kostümümüzü Edgar alalım. Ama bu kostümü almamız için arkadaşlar önce hak etmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda 5 tane oyun modumuz var. İlk olarak tek hesaplaşmadan başlayacağım. Ondan sonra savaş topuna geçeceğim. Ve son maçımızı kazanınca da saf altın Edgar kostümü satın alacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 1034 kupamız var. İlk girdiğimiz maçtan ilk 4'e kalırsak maçı kazanmış sayacağız. Ve gideceğim saf gümüş kostümünü alacağım. Son maçı kazanınca da saf altın Edgar kostümünü alacağım. Bu video arkadaşlar benim hayatımda bir ilk olduğu için videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Lafı fazla uzatmadan şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk baştan kazanabileceğiz mi? Vallahi bu videoda arkadaşlar biriktirdiğim bütün altınları harcayacağım için birazcık da mutsuzum, yalan söylemeyeceğim ama kostüm alacağım için de aşırı heyecanlıyım. İlk saf altın kostüm bakalım nasıl olacak profilimizde. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada birazcık garanti bir şekilde oynayıp bütün maçları kazanmaya çalışacağım da. Hani ilk maçı ben bir şekilde kazanırım da arkadaşlar. Ben rastgele insanlarla diğer modlarda nasıl kazanacağımı, neyse şunları alıp şuradan bir anda basıp gazı kaçmamız lazım. Vallahi artı artı hiç uğraşamam. Hızlı bir şekilde yük kasmam lazım. Tamam. Ben 5 yük yaptıysam arkadaşlar ilk 4'e kalmamı bence garantiledim diye düşünüyorum. Abi ya yukarıda tara mara var. Şu taraya bakar mısın? 8000 canı var. Oğlum ben seni nasıl öldüreceğim? Tara bir şekilde öldürdük. Vaa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar Tara'yı nasıl çıldırttıysam adamın gördüğünüz gibi kopyası abi bozuldu. O olduğu yerde duruyor, nutku tutuldu, neyse. Ben en iyisi birazcık garantici olayım da ilk dörde kalmaya çalışayım. En azından bir ultimizi falan bir dolduralım. Bu arada fark ettiğiniz gibi yine bir tek ben savaşıyorum ya. Yemin ediyorum bu benim kaderim arkadaşlar. Vallahi bu benim kaderim. Bu adam bize niye buradan emoji bastı? Taş emojisi bastı. Ben şu alkış basayım. Adamı bir oğlum ben seni öldüreceğim bak. Biraz daha gelsen ben seni bayılacağım. Leon kardeşim bak. Ben sana vurmayacağım diyorum. Sen bana saldırıyorsun kardeşim. Gerçi adam saldırmadı. Bizi burada sprey basıyordu. Neyse birazcık üzüldüm ya. <laughs> Vallahi adama birazcık acıdım arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim. Bu arada şurada bir tane artı var. Büyük bayağı bir kaşınıyor arkadaşlar. Ama ben şimdi bunu atlasam büyük ihtimalle beni tekleyecek. Neyse. Ben bu videoda abi sabırlı oynayacağım. Ben bu videoda elimden geldiğince arkadaşlar sakin bir şekilde oynamaya çalışacağım. Burada da Jacky varmış. Aha vur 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 Jacky'ye vur, gel artı gel. Oğlum niye ki kimse savaşmıyor? Yine niye tek başıma gibiyim arkadaşlar? <laughs> Vallahi ilk maçtan bir sinirler gelmeye başladı. Neyse neyse. Ben bu Jacky'yi bir şeyler yapıp öldürmeye çalışacağım. Jacky gir gir uçala. Uçala bassa ben senin yanına geleceğim derken ooo çalı doluymuş. Hemen şöyle Jacky'nin yanına da Jacky gel. Vallahi buraya gel Jacky. Oğlum Jacky gelsene buraya. Neyden kaçıyorsun? Nereye kadar kaçabileceğim? Paşam buraya gel. Arkadaşlar adam da yemin ediyorum Ferrari gibi turboyu basmış gibi koşuyor. Sonunda yakaladım. Abi 12 yük yaptım. İlk maçtan galiba birinci olacağız gibi duruyor. Durun bakalım. Aa, Griff vur şuna Griff. Bana vurmayacaksın oğlum. Şuradaki artıya vuracaksın Griff. Arkadaşlar ben burada artıya saldırıyorum. Abi biliyorum şu artı var ya o kadar bozuk bir karakter ki. Şu adamın şuradaki tomurcuğuna bastığın zaman öldürürsün. Neyse. Ben ilk maçı kazandım arkadaşlar. 1040 kupa olduk. Bakalım bu Kaç kupa kasabileceğiz çok merak ediyorum. Hemen şöyle ilk maçı kazandığımız için söz verdiğim gibi saf gümüş kostümünü alalım bakalım. Bu arada arkadaşlar sizce böyle bir kostümü 10.000 altın vermek ne kadar mantıklı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada herkes bu videonun yorumuna arkadaşlar aldığı ilk saf altın kostüm yazabilir. Derken saf gümüş Edgar kostümümüze geldi. Vatana millete hayırlı olsun diyelim. Bu videoda yolumuz arkadaşlar saf gümüş Edgar'la devam edeceğiz. Şimdi buradan savaş topuna geçtik. Haritamız bu şekilde de arkadaşlar ya. Vallahi savaş topu beni bayağı bir yoracak. Kim bilir takıma nasıl birileri gelecek çok merak ediyorum. Ana karşıya bak Poco abi ya. Adamların karakterleri dalga çektim. Ustalıklarına bak adamların. İkisinin arkadaşlar aşamalı rütbesi bayağı yüksek. Vallahi bu maç bayağı zorlayacak bizi oğlum. Hayır ya. Neyse ultim şurada bir de olsun. Bizim Feng'e bir yardım edelim şöyle. Feng oğlum hemen öldün kardeşim, ben sana nasıl yardım edeceğim? Şöyle bir atlayalım Poco'nun üstüne dur, şu Poco'yu bayıltalım derken adamlar golü attı vallahi. Aa! Arkadaşlar ilk golü yedik. Yemin ediyorum böyle olacağını biliyordum ha bak. Bu videoda vallahi böyle olacağını biliyordum. Bir de dislike atıyorsun ya Feng. Oğlum bir sakin ol kardeşim. Adamlarla bir dalga geç. Oğlum bekle sen bir ultim de olsaydı Feng. <coughs> Arkadaşlar öksürük tuttu. Bayılacağım şimdi yemin ediyorum. Deril vurun paşam vurun. Feng topu tut Feng. Oy Feng'den güzel bir hareket geldi. Arkadaşlar tamam bu maçı kazanacağız. Hissettim bakın. Her ne kadar ilk golü yemiş olsak da ben bu Feng'in oynayışından maçı kazanacağımızı hissettim abi. Şu topu ileri doğru atalım. Şöyle ben Poco'nun üstüne doğru zıplıyorum. Poco gel buraya. Poco gel. Şu Poco'yu benim bayıltmam lazım. Şu Poco vallahi nereye kaçacaksın? Gel buraya Poco gel. Arkadaşlar ben bir kişi öldürürüm. Herkes bir kişi öldürse maçı kazanıyoruz. Ver bana pası. Ver bana pası. Pas aldı imparator. Şutu çekti ve durumu 1-1 yaptı. Ben ne dedim? Ben bu Feng'in oynayışında kazanacağımızı hissettim dedim. Vallahi hissettim arkadaşlar. Galiba kazanıyor. Şöyle bir aksiyona bastım. Hiper şarjı üstüne doğru atladım. Herkese bir anda vurmaya çalışıyorum. Önce Poco'yu bayıltacağım. Poco bayıl. Hop bir de buradan. Aa nereye geldik? Neyse şu El Primo'yu vuralım. El Primo. <laughs> El Primo kudurdu ve arkadaşlar gol mü yedik? Gol yedik mi? Aa yememişiz tamam. Bu maç arkadaşlar benim için kader maçı. Eğer kaybedersek büyük ihtimal sinir olacağım da kazanırsak bu video bayağı güzel geçecek gibi hissediyorum. Şöyle Poco'yu topu veriyoruz. Poco'yu sonra kafasına kafasına vuruyoruz. Ben Poco'yu öldürüp öldürüp duracağım abi. Can basmak yasak kardeşim sana. Bir de buradan Melody'yi atlıyoruz. Melody'yi de bayılttım. Oğlum ben daha ne yapayım? Takım bana bir yardım edin. Şöyle El Primo ile bir savaşalım. Hop El Primo'nun kafasına zıpladık. Oğlum yardım edin artık. Deril topu al vur. Deril neler yapıyorsun? Deril vur. Arkadaşlar inanamıyorum. Bakın yemin ediyorum bu maçı kazandığımıza inanamıyorum. Şu takımın saçmalığına bakar mısınız? Ama vallahi diyorum Feng'e helal olsun. Adam yemin ediyorum bayağı iyi oynadı. Ben de iyi oynamışız. Ya takım iyi oynadı. Karşımızda arkadaşlar. Her ne kadar ustalar oyuncusu gelse de maçı kazandık. Hem de Edgar'la kazandık. Vallahi kendime şu anda gurur duyuyorum. Şimdi arkadaşlar sona 3 tane oyun modumuz kaldı. Bunlar elmas kapmaca, sıcak bölge ve de knockout. Ben şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya geçiyorum. Bu elmas kapmaca bizi bayağı bir zorlayacak da neyse ben bir şekilde yine başarabileceğimi düşünüyorum. Evet elmas kapmacada karşıya Mico, Colette ve de Janet gelmiş. <laughs> Maç şu an hayvanlar alemi gibi. Bir tane maymun var, bir tane kedicik var. Bakalım sonu ne olacak maçın. Şimdi ben direkt ortaya doğru zıpladım arkadaşlar. Kimseden korkumuz yok abi. Biz Edgar oynuyoruz. Evet bizim kedicik kardeşimizin ultisi de olsun. Oğlum Kit gel gel gel. Bunları öldürürüz. Kit gel. Kit atlarsa ben de atlayacağım arkadaşlar. Bakalım başarı. Kit atla, Kit atla. Ben de atladım. Kit gel. <gasps> Kit beni yalnız bıraktı. Aha Kit benim üstüme atladı oğlum Kit.
<laughs> Arkadaşlar maç çok garip geçiyor. Bayağı eğleniyorum bu arada. Durun durun durun. Bu kitle arkadaşlar benim gibi deliye benziyor. Galiba bu maçı kazanacağız. Ya karşıda Mico'nun gelmesi beni birazcık üzdü arkadaşlar. Çünkü maymun bir karakter olduğu için elmasları çalıp çalıp kaçıyor. Neyse. Aa sen nereye geliyorsun? Oğlum adam geldi gitti. Durun ya arkadaşlar. Şu bir atlayalım bakalım. Şunları bir tane vuralım. Tamam. Ben bir kişiyi bayılttım burada Colette'yi. Eğer Miko bana atlarsa ben burada Mico'yu öldüremedim. Abi karşı gel Mico'ya bakar mısın? Benim takıma gelse var ya 50 kere ölürdü. Karşıya gelince böyle şov yapıyor. Neyse. Son bir kere bunları atlamamız lazım. Arkadaşlar son 10 saniye. Abi elmas kapmacada böyle olacağını biliyordum. Ama karşıdakiler de öyle bir oynuyor ki yemin ediyorum. Ya atlayın şunu arkadaşlar. Yakalayın yakalayın yakalayın. Vallahi yakaladık. Vay seni maymun vay. Yapacağını yaptı abi. Adam oynayışı gördünüz mü? <laughs> Sen git o kadar iyi oyna oyna. Sonunda yaptığı harekete bak. Vallahi yazıklar olsun. Ben kaçıyorum Colette. Hakkını helal et kardeşim. Anca öyle boş yere atlarsın. Oh karşı takım kudurun oğlum kudurun. Siz beni yakalayıp öldüremezsiniz. Şöyle bir kere zıpladık. Arkadaşlar kaçıyorum. Aa öleceğim. 3 saniye 2 saniye kudurun. Karşı takım. Vallahi kazandık. Arkadaşlar yemin ediyorum kazandık. Bu video galiba çok benim için şanslı arkadaşlar. Girdim her maçı kazanıyorum. Gördüğünüz gibi zaten yıldız oyuncu olmuşuz. Acaba böyle saf gümüş kostüm aldık diye mi Supercell bize böyle güzel takım arkadaşları veriyor? Ben de anlamadım. Ve Edgar'ımız 1059 kupa oldu. Yavaş yavaş da sıralamaya da gireceğiz galiba. Bu arada şaka maka sıralamaya girmemiz için 1220 kupaya çıkmamız lazımmış. Eğer isterseniz arkadaşlar Türkiye sıralamasını da kasabiliriz. Bu arada bakın Türkiye sıralaması ben birini gördüm. Burada İmparator diye bir kardeşimiz var. 1228 kupası var. Hemen şöyle arkadaşlık isteğimizi yollayalım kardeşimize. Helal olsun. Vallahi adamın 6000 kupası var ama Türkiye sıralamasına girmeyi başarmış. Şimdi arkadaşlar burada oyun modumuzu sıcak bölgeye çeviriyoruz. Sonunda kaptı bırakmak istiyorum. Bakalım sıcak bölgede maçımız nasıl geçecek. Evet. Bizim takımımıza Jackie gelmiş. Gray'e gelmiş de karşı takım çok kötü ya abi. Kötü derken bu arada çok güçlü anlamda söylüyorum. İnanılmaz karakterler almışlar. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu Jackie ortaya girsin bakalım. Jackie sen ölme, ben geleceğim yanına. Jackie hemen öldün ya. Dur bakayım bir. Şöyle arkadaşlar üstlerine doğru atlıyoruz. Of burada ben katliam yaratacağım. Çıldırtacağım adamları. Gel buraya bir tane vurayım, tamam. Adamların dikkatini bayağı dağıttık arkadaşlar. Bu maçı galiba kazanacağız ya. Vallahi var ya inanamıyorum. Ben dedim ki bu video galiba bir saat sürecek gibi düşündüm arkadaşlar. Çünkü yani takıma nereden geleceğini ben de anlamamıştım ama takıma böyle insanlara gelmesi beni bayağı bir şaşırdı. Jackie'ye bak, Jackie çekti. Ben de atladım üstüne doğru geldim Jackie. Oğlum burada biri daha vardı. Nereye? <gasps> Adamlara bak ortaya gitmişler. Oğlum böyle bir şey mi var? Adamlar bizi kandırdı. Arkadaşlar acilen benim buradan ultiyle atlamam lazım adamlara. Ama canımın dolması lazım. Bir saniye. Ben burada Jackie ile birlikte atlayacağım arkadaşlar da. Şu Mr. P'nin taretini bir öldürmem lazım. Sen ne yapıyorsun oğlum Gray burada? Manyak mısın? Arkadaşlar şöyle Mr. P'ye doğru atlasam mı? Oğlum adamlar 3 kişi, bizim Jackie niye doğmuyor 2 saattir? <laughs> Şöyle bir atlayalım bakalım. Tamam bir kişi öldürdük. Abi şu an çok kıyasaya geçiyor da bizdeki Gray yok gibi ya takımda valla. Neyse hiper şarjımız doldu. İyi yandan bakalım. Aa Gray buraya boyutlar arası kapı açmış. Helal olsun. Oğlum biz niye geri gittik? İleri gitmemiz gerekmiyor muydu? <laughs> Neyse neyse dur bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle oğlum yine geri gittim ya. Benim kafam çok karıştı. Şöyle ense gitti. Tiki atlayayım ben. Şöyle bir tiki öldürelim. Oğlum o tik de bizden kaçtı. Abi bu ne? Herkes bizden kaçıyor. Vallahi arkadaşlar iyice kafam karıştı da neyse. Galiba bu maçı kazanacağız gibi duruyor. Şöyle şunun bir taretini maretini öldürmeye çalışalım. Burada ultiyi doldursak ölmeden bence maçı bitiririz. Ya Griffs oğlum siz beni öldür. Oğlum bu ne? Her yerden bir kafaya geliyor, bir yavrucuk geliyor. Hangisinin karakter olduğunu çözemedim yemin ediyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle boyutlar arası yolculuk yapalım. Oğlum bu kapı niye çalışmıyor? Metronun saati mi gelmedi? Oğlum şuna bir bineyim artık.
Tamam, bir şekilde kazandık arkadaşlar. Vallahi bir şekilde kazandık. Bu videodaki bütün maçları inanılmaz bir şekilde garip geçiyor. Ben like'ımı Jackie kardeşime atıyorum. Helal olsun Jackie kardeşimize. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Edgar'lı kupamız kaça çıktı? 1070'e çıktı. Kupa kutumuzu da bayağı bir dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar son oyun modumuz olan Knockout'a geçiyoruz. Bakalım Knockout'ta kazanabileceğiz mi? Haritamız bu şekilde. Ben abi bu kadar oyun modunda kazanırsam Knockout'ta tek seferde kazanacağımı düşünüyorum. Eğer kazanırsak saf altın Edgar kostümünü satın alacağız. Bakalım kazanabileceğiz mi? Evet, karşımıza en nefret ettiğim karakterlerden biri Sütü gelmiş ya abi. Edgar da var ya, Sütü'ye karşı arkadaşlar o kadar kötü ki hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bence ben burada ne yapayım biliyor musunuz? Byron'u gidip öldürmeye çalışayım, takımı bir rahatlatalım. Aa, bu palyaço oğlum, bu bizim takipçimiz falan mı acaba? Durun bakalım bir. Byron bir buralara gel, atlayacağım sana. Byron şu sağ tarafa bir gelir misin rica etsem? Byron gelsene oğlum. Arkadaşlar Byron'u bir yetişsem atlayacağım. Byron oğlum bir buraya gel Byron. Aa, yanlışlıkla bastım. Abi yemin ediyorum tuşa yanlışlıkla bastım. Kostüm alacağız ya, ben galiba bayağı bir heyecanlandım arkadaşlar. Şu an ellerim tutmuyor yemin ediyorum. Durun durun, ultim tekrardan da olsun, atlayacağım üstlerine. Oy bir dakika bir dakika. Şöyle bir atlayış gerçekleştirdi imparator. Önce buradaki Byron'u, sonra da buradaki Sütü'yü atlayacağım da Sütü yılan gibi kaçıyor bizden. Neyse biz burada bekleyelim bakalım bir. Mendy kardeşimizi korumaya çalışalım derken takıma bakar mısınız? İnanamıyorum. Hayal dünyasında gibiyim yemin ediyorum. Oh, şöyle bir derin nefes çektik. Şöyle bir arkadaşlar aksesuarımız da olsun. Aslında var ya, hiper şarjımız da olsun. Bence ben burada garanti oynayayım. Ne diyorsunuz? Hiper şarjım dolarsa ben burada bence Sütü'yü de öldürürüm. Arkadaşlar hiç gerek yok. Şöyle Sütü'yü ben öldüreceğim. Sütü gel. Sütü buraya gel. Sütü seni öldürmem lazım. Bir de buradan Spike'ı... Oğlum ulti dolmuyor. Ulti dolmuyor. <laughs> Öldük. Arkadaşlar takım o kadar güzel geldi ki çabalamama bile gerek yok yemin ediyorum. Arkamıza yaslanalım, takımın kazanmasını izleyelim. Bir önceki videoda her maçı ben kazanıyordum. Bırakalım bu sefer arkadaşlar takımdaki kardeşlerimiz kazandırsın değil mi? Oo vallahi da kazandırdı. Helal olsun size aslan parçaları be. Arkadaşlar inanamıyorum. 5 maçın 5'inde tek seferde kazandık. Benim Edgar'ım galiba büyülü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1082 kupaya çıktık. Ve şimdi söz verdiğimiz gibi saf altın Edgar kostümümüzü satın alacağız. 25.000 altın istiyor. Şöyle arkadaşlar satın alma onayını veriyoruz. Ve yeni saf altın Edgar kostümümüzle vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi seç dedik arkadaşlar. Tipimize bakar mısınız? Hemen şöyle bir profilimizi bir ayarlayalım arkadaşlar. Edgar neredesin paşam, neredesin? Oy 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 oy. Vallahi bayağı şekil olduk. Bir de bu kostüm arkadaşlar oyun içine deneyelim. Bakalım kostüm nasılmış. Hemen şöyle bir tek hesaplaşmaya girelim. Kostümün bakalım özellikleri neymiş. Evet maçımıza girdik. Şansımıza karşı da arkadaşlar bizi öldürebilecek çok karakter gelmemiş gibi duruyor. Hemen şöyle basalım arkadaşlar aksesuarımıza. Oy bizim tipimize bakar mısınız abi? Bu kostüm ne kadar güzel böyle. Tipimize bak tipimize. Colt oğlum bak kostümü yeni aldım. İlk aldığım kelle son olursun diyeyim. Colt vallahi bana gelme Colt. Arkadaşlar şu Colt'u şurada... Arkadaşlar bu maç herkes hafızasında acil silsin, tamam mı? Bu maç hiç yaşamamış gibi yapıyoruz. Tekrar oynaya basıyorum. Evet bir önceki maç hiç yaşanmamıştı. Şimdi arkadaşlar ilk gerçek maçımıza başlıyoruz. Saf altın Edgar'la bakalım girdiğimiz maçı kazanabileceğiz. Şurada aksesuarımıza bastık. Yanımızda da bu arada Maisie doğmuş. Maisie de bayağı bir sıkıntılı. Bu arada kostümden gördüğünüz gibi arkadaşlar ışıklar mışıklar çıkıyor. Vallahi ben bayağı sevdim. 10 numara 5 yıldız bir kostüm. Şimdi ya burada Maisie'ye de bulaşılmaz ki. Durun bakalım arkadaşlar. Ben Edgar'ları avlayayım bence. Edgar gel benim üstüme atla ya Edgar. Edgar atlasana bana paşam. Oğlum oradasın, ben seni görüyorum. Aha atladı. Oğlum ben senin atlayacağın yere Edgar. <laughs> Arkadaşlar Edgar'ın atlayışa bak. Ben şu Edgar'ı öldürebilirim, süper. Arkadaşlar burada saf altı Edgar kostümümüzün gücünü adamlara gösteriyoruz gördüğünüz gibi. Oğlum deli bana atlamazsan sevinirim. Deli oğlum kudurdun mu deli?
Arkadaşlar biz yine kaybettik. Arkadaşlar niye böyle oluyor oğlum? Niye böyle oluyor? Arkadaşlar son kez tekrar oynaya basıyorum. Kazanamazsam eğitim alanına gireceğim artık. Yemin ediyorum kuduracağım şimdi. Bu videoda yemin ediyorum her şey çok saçma. Evet kostüm birazcık uğursuz geldi galiba. İnşallah bu maçı kazanırız arkadaşlar. Artık şu aksesuarı doldurayım bir maçı kazanayım. Yemin ediyorum felaket baydım yemin ediyorum ya. Oğlum niye böyle oldu bu videoda? Neyse. Arkadaşlar nazar değdi. Valla o kadar çok maç kazandık ya. Sonunda böyle rezil olacağımı biliyordum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bu da bizim nazar boncuğumuz olsun. Altını aldık ya kesin herkesin bize gözü kaldı ya. Valla neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok. O Mortis ben senin atlayacağın yere. <laughs> Adam arkadaşlar 3 kere duvara vurdu. Şimdi burada birileri takım oluyor. Takım onlara haddini bildirmemiz gerekiyor. Oo burada da Bibi Bibi varmış. Dur bakalım şunu bir alayım. Bibi bana bulaşmazsan sevinirim Bibi. Oğlum niye bana saldırın? Ben şimdi seni öldüreceğim ama haberin olsun Bibi. Ben şimdi öldüreceğim kardeşim. Oh kudur. Sonunda bir kişi öldürdük. Yemin ediyorum şükürler olsun. Bu arada 5 yükümüz var. Altta bir Cordelius kardeşimiz varmış. Cordelius'u öldürmemiz çok zor. O yüzden onu atlamayacağım. Evet arkadaşlar kurbanlarımız gördüğünüz gibi kapışıyor. Ben biraz da hiperşarj basıp hepsini atlayacağım. Şimdi şu aksesuar artı hiperşarj bastık. Önce arkadaşlar Leon'u öldüreceğim ben burada, tamam mı? Leon'dan sonra ben başka birine saldırmak istiyorum. İlk gözümü gördüğünde de gözüm birini görmedi. Aha burada Cordelius'u gördü. Gel Cordelius buraya gel. Kaçamazsın paşam, gel buraya gel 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 güzel. Bunu da öldürdük. Şimdi ben burada Frank'le dans edeceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdiki maçta harbiden kostümün hakkını verdik abi. Vallahi şu an kendime gurur duyuyorum. Frank gel gel seninle kapışacağım. Gel oğlum ben burada altın Edgar'ım. Tipime bakar mısınız ya? Vallahi ilk altın kostümü Edgar olması bayağı bir manidar oldu. Şöyle bir arkadaşlar aksesuar bastım. Ben Frank'in üstüne doğru atlıyorum. Frank hemen öldürme ihtimali yok. Frank'e dans ediyoruz. Hop bir de buradan Chester'ın üstüne atlarken bir anda kandırıp Mortis'e mi gidiyoruz? Vallahi Mortis'e gidiyoruz. Chester'a buna vuruyor. Oğlum çok karıştı maç. Bir dakika. Mortis adama vur oğlum. Kaçma Mortis, kaçma adama vur. Mortis illa ben mi öldüreyim seni? Arkadaşlar sonra Chester'a kaldık. Chester. Oğlum ben altın kostüm var. Çakal sen beni öldüremezsin ki. Arkadaşlar hiper şarja atlayacağım da adamın büyük ihtimalle 4 mermisi var. Şunu şöyle bir kandırabilir miyiz? Kandıramıyoruz. Abi adam akıllı. Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye. Şimdi bakın ne yapacağım. Aksesuar bastım. Hiper şarj atı ultisiyle Chester'ın üstüne atladım. Hop bir daha. O adam hiç tepki vermedi oğlum. <laughs> Adam kostümümüzün karşısında arkadaşlar nutku tutuldu. Ve ilk maçımızı kazandık kostümümüze. Başladığımız yere yemin ediyorum geri döndük. O kadar çok maç kaybettik ki nazar değdi. Ne sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar profilimiz efsane oldu. Kostümümüz efsane oldu. Bu video benim için arkadaşlar çok önemliydi. Vallahi ben çekerken çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.